Hoş geldiniz arkadaşlar, bir kutu açılımına daha birlikteyiz. Hemen hesabımızda bakın önceki sezonumuz var. Önceki sezondan kırk beşe kadar biriktirdiğimiz kutular var arkadaşlar. Onu açacağız. on ikinci sezonda iki sezon açacağız arkadaşlar. on ikinci sezonu göremiyoruz. Hemen şimdi totemlerimize geçelim. Önce bir kod yazalım arkadaşlar. Şans getirsin bakalım. Lucas kodunu yazıyoruz. Sizin de bildiğiniz kodlar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Evet, şimdi bir de totem olarak evet en son karakteri seçiyoruz. Renk totemini de evet en sondaki rengi seçtik. Evet, buradan bakalım en son evet rengimizi de şey seçtik. Şimdi bir de oranlara bakalım. Oranlarımız ne alemde? Kutularımızı açmaya geç. Evet, sıfır on bir efsanevi bomba, evet aksesuar var. Hemen kutularımızı açmaya geçiyoruz. Şimdi on birinci sezondan kutularımızı önceki sezondan açıyoruz. Haydi bakalım bize bir efsanevi ver. Evet, megaları sonra açacağız arkadaşlar. Evet, hemen buradan bakalım. Elması aldık. Bir şey gelmedi. Evet, ücretsiz kutu. Buradan da bir şey gelmedi. Savaş kutusu. Evet, devam ediyoruz. Burada da bir şey yok. Haydi bakalım bize bir karakter ver. Efsanevi ver. Evet, geldi mi? Hayır. Burada da bir şey gelmedi. Hemen. Evet arkadaşlar, Mega'yı geçtik. Megaları ya da megaları da açalım. Sonraki on ikinci sezonda en son açalım. Evet, bastık. altı yazdı. Hemen bize bir tık. Evet. Haydi bakalım. Bir karakter işte bu. Sandy geldi be. Sandy geldi arkadaşlar. İlk efsanevi yakaladık. Sandy show yapıyoruz hesaplarımızda, gerçekten bize Sandy'yi veriyor. Yani Sandy'siz olmuyor. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım bir efsanevi daha yakalayacak mıyız? Haydi bakalım. Sandy'yi aldık ya. Efsaneviyi aldık. Evet. Elması aldık. Megaları açalım dedim. Sandy'yi aldık arkadaşlar. Megaları açalım dedim. Sırayla açıyoruz. Haydi bakalım. Bize bakalım başka karakter gelecek mi? Evet, yirminci kademedeki mega. Evet, dört yazdı. Bir tık var mı? Yok. Evet, efsanevi alınca oran epey düşmüştür. Haydi bakalım bize bir karakter ver. Ücretsizden gelmedi bir şey.
Buradan da bir şey gelmedi. Evet arkadaşlar, atlamadan izleyelim. Hemen sen diyebilirim güç puanını. Atlamadan izleyelim arkadaşlar videolarımızı. Gerçekten büyük emek var bu videolarda. Haydi bakalım. Yani efsanevi çıktı yine ya. Şu Leon'u nasıl çıkartacağız bir? Haydi bakalım, yine altı yazdı, bir tık var. Bakalım bize bir karakter mi veriyor? Bastık, işte bu be. Daryl'ı aldık. Çok güzel. İkinci süper enderimiz, daha enderlerimiz eksik hesapta. Sıfır hesap gibi arkadaşlar. Sıfır hesapta Sandy'yi aldık. Efsanevi aldık. Çok güzel. Devam. Evet, hemen Sandy'ye verelim güç puanını. Evet, otuz beşteki devam. Evet, elması aldık. otuz yedideki. Bakalım on ikinci sezonda nereye kadar biriktirmişiz arkadaşlar. Burada bir şey yok. Evet, kırktaki mega beş yazdı. Evet, devam ediyoruz. Şu ücretsizlerden bir şey gelse var ya, ne güzel olacak. Evet, Sandy'yi aldık yine. Güç puanı verdik. kırk dörtteki elması aldık. kırk beşteki mega son. Evet, on birinci sezonun beş yazdı. Evet arkadaşlar, şimdi on ikinci sezona, şu anki sezona geçiyoruz. Kaç tane biriktirmişiz bakalım. Burada da elli bir tane. Evet, elli bir tane. Hemen bunları da açalım. Evet. on ikinci sezon, evet, on üç, pardon, on üçmüş o. Evet, altmış dokuza kadar biriktirmişiz. Güzel. Evet, hemen bunları da açalım. Megaları en son açalım bu sefer. Haydi bakalım, bize bir karakter daha istiyoruz. Elması aldık. Var mı bir şey yok. Evet, buradan buradan da bir şey gelmedi. Evet, hemen altını aldık. Ücretsiz. Haydi bakalım ya, karakter istiyoruz daha. Bize baştan efsanevi verince buradan da bir şey gelmedi. Evet. Megaları en son açacağız bu hesapta. Bu sezon. on ikinci sezonda. Evet, az önce on üçüncü sezonda elli ikiye kadar onu da kasıyoruz arkadaşlar. Bizi takip etmeyi bırakmayın. Evet, hesaplarımız hala, videolarımız gelecek. Güzel bomba karakterler çıkartacağız. Haydi bize Otis. Otis gelmesi lazım. Evet, bir tık yandı, işte bu be. Bastık, işte bu. Penny'yi de aldık. Süper enderlerin üçüncüsünü de aldık. Güzeldi. Haydi bakalım. Hala bekliyoruz. Karakter. Elması aldık. Evet.
Bize bakalım. Devam. Evet, büyük kutu. Bir şey gelmedi. Hemen onu verelim Sandy'ye. Buradan bir şey var mı? Burada evet, bir tık yandı işte bu. Evet, aksesuar aldık. İlk aksesuarımızı aldık. Devam. Haydi bakalım. Buradan da bir şey gelmiyor. Evet, otuz birinci kademede, evet, buradan gelmedi. Haydi bakalım, buradan var mı bir şey? Burada da bir şey yok. Devam ediyoruz. Hemen onu Sandy'ye verelim. Bakalım Sandy'yi maxlayabilecek miyiz? Evet arkadaşlar, devam. Elması aldık. Elmaslarımız da bayağı arttı. Buradan da bir şey gelmedi. Haydi bakalım. Evet, gelmedi. Buradan da bir şey gelmedi. Haydi bakalım. Oraya atladık. Var mı bir şey? Hemen güç puanını verelim Sandy'ye. Hadi ya, bize karakter ver artık. Karakter istiyoruz. Evet. Var mı? Buradan da bir şey gelmedi. Büyük kutu. Evet. Devam. Evet. Bunu hemen yine Sandy'ye verelim. Bu Sandy'yi maxı, maxlayabilirsek iyi olacak. Çünkü megalardan on yazdırabiliriz. Haydi bakalım. Var mı? Burada bir şey yok. Altın geldi. Hemen buradan. Var mı? Burada da bir şey yok. Haydi sonlara geliyoruz artık. Burada da bir şey yok. Evet, büyük kutu. Yok bir şey. Elmas aldık. Gelmedi bir şey. Evet. Sandy'ye verelim. Maxlayabilir miyiz Sandy'yi? Haydi bakalım. Hadi ya, bize bir karakter ver artık. Evet, megalar kaldı. Evet, megaya bastık arkadaşlar yanlışlıkla. Bakalım bize karakter verecek mi? beş yazdı. Evet, şu beş yüz puanı da Sandy'ye verelim. Maxlayabilecek miyiz? Bakalım. Evet, bir deneyelim Sandy'yi maxlayabilecek miyiz? Çünkü kutulardan on yazsın. Megalar kaldı. sekizde kaldı, olmadı. Olsun. Evet, devam ediyoruz megalara. Bir re-, e, konum yapalım. Konum. Konum yapalım hemen. Konum. Evet. Konum yapıp nereye gidelim? Bakalım nereye gidelim? Jordan'a gidelim. Jordan. Jordan J harfiyle. Ondan sonra bir de not yazalım mı arkadaşlar? Evet. Jordan şurada.
Evet. Bir de not yazalım. Evet. Kodumuzu da değiştirelim. Not. Haydi bakalım, bize Lucas şans getirdi arkadaşlar. Not getirecek mi bakalım. Haydi megaları şimdi açıyoruz arkadaşlar. Evet. Devam. onuncu mega. Yine onuncu kutu. Evet. beş yazdı. Haydi bize bir karakter ver. yirminci kademedeki mega beş yazdı yine. Tabi efsanevi çıkınca oranımız gerçekten bayağı düştü. Buradaki altı yazdı, işte bu. Haydi bize bir karakter ver. Evet. Bastık ve Jackie geldi. Süper Enderler dördüncü oldu. Evet. Güzel. Evet. kırktaki mega beş yazdı. Evet. kırk beşteki megadan bakalım. yedi yazdı arkadaşlar. iki tık. yedi yazdı. dokuz gibi değil mi? dokuz ama yedi arkadaşlar. Evet. dokuz ama yedi. Birincisinde Carl. İkincisi de karakter. Evet. İkincisi süper enderleri tamamladık. Bu da baz aldık. Çok iyi arkadaşlar. Kroma, ilk kromatiğimizi de aldık. Evet. dokuz yazdırdık arkadaşlar. dokuz ama yedi yazdı. Evet. elli birdeki bir daha mı dokuz? yedi yani. Evet, bir daha. İşte bu be. dokuz ama yedi iki defa. dokuz ama yedi iki tık. Birincisinde aksesuar, ikincisinde hemen bakalım. İkincisinde de aksesuar. İkisinde de Sandy'nin aksesuarı geldi. Evet. Devam. elli beşteki evet iki defa dokuz yazdırdık aslında. Çok güzeldi. Evet. altmıştaki hala megalar var. Bakalım. beş yazdı yine. Evet, oranımız gerçekten düşmüştür artık. altmış beşteki artık son iki. Bastık. beş yazdı. Evet, son kutumuz artık. Evet, altmış sekizi açmıştık. Evet, altmış sekizi açtık. Evet arkadaşlar, ne aldık bakalım. Hemen savaşçılar bölümünde. Evet, Daryl'ı aldık. Penny'i aldık. Carl, Jackie, Sandy ve Buzz'ı aldık arkadaşlar. Çok güzeldi. Yani altı karakter aldık. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Evet, bizi takip etmeyi bırakmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.